Sivas'a gidelim. Sivas'taki koronavirüs vaka sayısı ile ilgili ve yüz yüze eğitim başladı biliyorsunuz. Sivas Valisi Salih Ayhan orta riskli iller arasında yer aldıklarını Sivas'ın söyledi. Günlük vaka sayısı 20'nin altına düştü. Toplam pozitif vaka sayısında 300'ün altında olduğunu söyledi. Sivas sarı, biz turuncuyuz.
Online eğitim yapılıyordu ama bir eğitimin kalitesi çocuklarımızın öğretmenle buluştuğu ve geçirdiği zamana bağlıdır. İnşallah Sivas'ımız da bu minvalde bütün eksiklerini giderdi. Okulum temiz belgesi.
Evet, Kapadokya bölgesi Nevşehir sevgili seyirciler önemli turizm noktalarından biri. Orada da koronavirüsle ilgili yapılan toplantının ardından sonrası Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar ve turizmciler alınan kararlardan son derece mutlu olduklarını ifade etti. Ve bu konuda Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Yakup Dinler açıklama yaptı. Kapadokya artık eski günlerine dönecektir dedi.
Fakat bu normalleşme çabalarıyla beraber inşallah Kapadokya bu hafta sonuyla beraber yine eski görkemli günlerine dönecektir düşünüyorum. Yerli turistlerle beraber Rus ve Ukrayna turistleri inşallah bölgemize güzelce ağırlayacağız.
Maraş'a gidelim. Kahramanmaraş'ta da sevgili seyirciler bir tekstil fabrikasında yangın çıktı. Yangın 13 saatte kontrol altına alındı. 20 dekarlık alandaki depoda başlayan ve gece boyunca süren 10 iş makinesi, 25 itfaiye aracı, 50 personelle müdahale edilmiş yangına ve yangında tekstil fabrikası sevgili seyirciler maddi hasar meydana geldi. 13 saatte yangın kontrol altına alındı ve dumandan etkilenen bir işçi de sağlık ekipleri tarafından ayakta tedavi edildi. Kahramanmaraş'ta devam edelim. Küçük Ayşe sevgili seyirciler sağlığına kavuştu. Kahramanmaraş'ta doğuştan hem kulakları duymayan hem de konuşamayan 5 yaşındaki Ayşe 2 yıl önce kulağına yapılan başarılı ameliyat sonrası artık duyabiliyor.
Nasıl? Ben Profesör Doktor İsrafil Orhan, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı Başkanıyım. Yaklaşık 2 yıl önce Ayşe kızımıza Maraş'ta ilk kez, Kahramanmaraş'ta ilk kez kohlear implant ameliyatı yapmıştık. Ameliyatımız çok şükür sıkıntısız geçmişti. Sonrasında Ayşe kızımız eğitim almaya başladı. Özellikle ailesinin de yardımıyla, ilgisiyle şimdi konuşmaya başladı. Kelimeleri söylemeye başladı. Şu an gerçekten annesinin, babasının kendilerine anne, baba demesi bizim açımızdan da çok büyük bir mutluluk. Biz de bu sevinci tüm üniversite